Sakarya'dan Haberdar Mısınız adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört Kasım Cuma, sizlerle Sakarya'nın gündemini değerlendireceğiz. dört Kasım altında son durum. Altın fiyatlarında yön yeşil ibreyi gösteriyor. Kritik eşik bin T L'nin altında olmayı sürdüren altın fiyatlarında güncel rakamları haberimizde derledik. İki can kaybının olduğu kazadan görüntüler ortaya çıktı. Sakarya'nın Hendek ilçesinde iki kişinin hayatını kaybettiği motosiklet kazasının güvenlik kamera görüntüsü ortaya çıktı. O ağladı, herkes ağladı. A T V ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programına Sakarya'dan başvuran Hayat Bayram bugünkü canlı yayında biyolojik annesiyle yüzleşecek. Adapazarı'nda spor her yerde. Adapazarı Belediyesi Spor Her Yerde projesi başlattı. Yenikent Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde karate branşı ve Hacı Zehra Akkoş Kız Anadolu Lisesi'nde okçuluk branşları hakkında teorik ve uygulamalı dersler verildi. Fatih Sevindik'ten basın açıklaması. Gelecek Partisi Sakarya İl Başkanı Fatih Sevindik, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ başkanlığındaki AK Parti heyetinin anayasa teklifi gündemiyle H D P ziyaretine ilişkin basın açıklamasında bulundu. Çocuklara eğitimi sevindiren etkinlik. Adapazarı Belediyesi tarafından düzenlenen çevre bilinci ve sıfır atık eğitimleri sürüyor. İlkokul birinci ve ikinci sınıf öğrencileri eğitimlerde keyifli dakikalar yaşıyor. Mehmet Erdoğan İstanbul'dan. Deva Partisi İl Başkanı Mehmet Erdoğan, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın seksen bir il başkanı ile İstanbul'da yaptığı toplantıya katıldı. Hey sen, önce dur, otur ve düşün, sonra okumaya başlayabilirsin. Yazar Sare Bilge'nin kaleminden köşe yazısı sizlerle. Süleyman Soylu Sakarya'da. Merhum Zümrüt Müftüoğlu için yapılan sağlık merkezinin açılışına katıldı. Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi civarında feci kaza. Adapazarı ilçesi Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi önünde büyük bir kaza meydana geldi. Sapanca'da yolcu otobüsü feci kaza. Sapanca Adapazarı yolu Yüzevler mevkiinde trafik kazası meydana geldi. Elektronik kelepçeye aldırış etmeden ateş açtı. Ayrıldığı eşinin iş yerini bastı. Daha sonra da eşimi nasıl çalıştırırsınız deyip iki kişiyi vurdu. Sakarya'dan Haberdar Mısınız adlı programımızın bugünlük sonuna geldik. Bizleri YouTube kanalımız Sakarya Haberdar, haber sitemiz sakarya haberdar nokta com'dan takip etmeyi unutmayınız.